5. sınıf beceri temelli sorularla devam ediyoruz. 17. sorudayız. Bir bina görevlisi aşağıdaki asansörü kullanarak her birinin kitlesi 47 kilogram olan kolileri binanın en üst katına taşıyacaktır. Bu asansör 375 kilogramdan fazla yük konulması durumunda hareket etmemektedir. Buna göre kütlesi 74 kilogram olan görevli asansöre kütleleri 47 kilogram olan kolilerden en çok kaç tanesi ile bindiğinde asansör hareket eder? Hemen şunu düşünelim. Asansör 375 kilo taşıyorsa, adam da 74 kiloysa aradaki farktan asansöre koyabileceği kolilerin toplamda kaç kilo olabileceğini en fazla bulabiliriz. O zaman mesela 3 tane koli koymuş olsa 47 çarpı 3'ten 141, 4 koysa 188, 5 koysa 47 çarpı 5'ten 235, 6 koysa 47 çarpı 6'dan 282, 7 tane koysa 47 çarpı 7'den 329 kilo eder. Ama 301 kilo olabilir en fazla. Burada da uyan hangisi? 6 tane. O zamanki görevliyle beraber 6 koli de asansöre alınabilir. Cevap Ceyhan. Gelelim 18. soruya. Mehmet Usta 562 santimetre uzunluğundaki tahtanın tamamını kullanarak 180 santimetre uzunluğunda bir merdiven yapacaktır. Bunun için tahtayı aşağıdaki gibi aralarında eş olan ikisi uzun, dördü kısa toplam 6 parçaya ayırıyor. Daha sonra uzun parçaları dikey, kısa parçaları yatay olarak koyup aşağıdaki merdiveni yapıyor. Buna göre kısa parçaların uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi merdivenin tamamı 180 santimetre olduğuna göre şu uzun parçaların her biri kaç santimetre olmalı? 180 santimetre olmalı. Hemen hesaplayalım. O uzun iki uzun parça 180 santimetre ise o uzun parçalar için kullandığı bölüm 360 santimetre yapar. Bunu çubuğun, tahtanın tamamından çıkartırsak kısa parçalar için 192 santimetre kalır. Kısa parçaları kaç taneydi? 4 taneydi. 192'yi 4'e bölersek 48 santimetre çıkar. Cevap Bursa olur. Gelelim 19. soruya. 1 dakika 60 saniye bilgisini bize vermiş soruda. Devam edelim. Yeşilay haftasında yayınlanmak üzere Sigarayı Bırak, Hayatı Bırakma isminde biri 1,5, diğeri 2 dakika süren kısa filmler hazırlanmıştır. Biz de buna destek veriyoruz. Bu kısa filmlerin her bir saniyesinde 24 tane fotoğraf ard arda gösterilmektedir.
Hazırlatılan bu kısa filmlerde gösterilen fotoğraf sayıları arasındaki fark kaçtır? Bu zaten farklı yerlerde belki rastlamışsınızdır. Biz bir saniyede 24 kareyi arka arkaya gördüğümüzde onu hareket ediyormuş gibi zannediyoruz. Beynimiz öyle algılıyor. O zaman biz birer saniyede 24 fotoğraf olduğunu biliyorsak kaç saniyelik çekimler olduğunu buluruz. 24'te çarparız. Hemen bakalım. 1,5 dakika 90 saniye. 1 dakika 60 ise bir de yarım dakikası var. 30 doğrudan etti 90 saniye. 2 dakika dediği 2 çarpı 60'tan 120 saniye. Şimdi bizim elimizde bir 90 dakika var. 24 saniyede 24 fotoğraftan 2160 fotoğraf 1,5 dakikalıkta. 120 saniyelikte de 120 çarpı 24'ten 2880 fotoğraf eder. Bunları çıkartırsak 720 fotoğraf fark vardır. Cevap Bursa. Son soruyla, 20. soruyla devam edelim. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir demiş. Bu bilgiyi bize vermiş. Yani mesela bu halılar dikdörtgen. O zaman bunların alanını bulmak istersem şu iki kenarını ne yapacağım? Çarpacağım. Ayşe Hanım halılarını yıkatmak için 4 farklı firmadan fiyat teklifi almıştır. Bu firmaların halının türüne göre metrekaresini yıkama fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Mesela K firması el dokuma halıları için metrekaresine 10 lira veriyor. M firması 16 lira veriyor. İşte buna göre burada bir tablo vermiş bize. Ayşe Hanım'ın yıkatmak istediği dikdörtgen şeklindeki halıların türleri ve kenar uzunlukları verilmiş. El dokuma halısı 3 metreye 4 metreymiş. Makine halısı 3 metreye 4 metreymiş. Yün halısı da 3 metreye 2 metreymiş. Ayşe Hanım bu halıları yıkatmak için hangi firmayı seçerse ödeyeceği fiyat en az olur. O zaman önce ne yapacağız? Bunların kaçar metrekare olduğunu bulacağız. Sonra da her bir firma o metrekareye verdiği fiyatla çarpıp kaç lira tuttuğunu buluruz. En uygununu hesaplarız. Şimdi el dokuma halıyı hesaplayalım. 3 çarpı 4'ten 12 metrekare. Makine halısı yine 3 çarpı 4'ten 12 metrekare. Yün halı 3 çarpı 2'den 6 metrekare. Şimdi bunlara verilen fiyatlara bakalım. K firması 10 liradan 12 metrekareyi 120 liraya yıkar. Makine halısını 8 liradan 12 metreyi 96 liradan yıkar.
6 liradan da 6 metrekare yün halıyı 36 liradan yıkar. L firması 12 metrekare halıyı 12 liradan 144 liradan yıkar. Makine halısını 12 metrekare 6 liradan 72 liradan yıkar. Yün halıyı 6 metrekareydi, 7 lira fiyat vermişti. Onu da 42 liradan yıkayacak demek ki. M firmasına bakalım. O el dokuma halı için 16 lira fiyat vermişti. Çarparsak 192 lirayı buluruz. Makine halısı 12 metrekare 8 lira fiyat vermişti. 96 lira buluruz. Yün halı için de 5 lira fiyat vermişti. 30 lira buluruz. Son N firmasına bakalım. O makine halı, el dokuma halısına 10 lira vermişti. 120 lira. Makine halısına 6 lira vermişti. Toplam 72 lira yapacak. Yün halıya da 8 lira vermişti. O da 48 lira tutacak. O zaman bunların verdiği fiyatları toplarsak K firması toplamda 252 lira para isteyecek. L firması 258 lira para isteyecek. M firması 318 lira para isteyecek. N firması 240 lira para isteyecek. O zaman cevap en uygun hangisi arkadaşlar buradan? N firması cevap Denizli.